Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün P U B G Mobile hesabımı tanıtacağım. Bir elde gameplay videosu, işte bir elde gameplay atacağım. Pardon, konuşamadım. Herkese merhaba. İyi günler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ee, ilk P U B G Mobile videom olacak. Şu an cihazım biraz kötü, o yüzden kasma donma olabilir. Hepinizden özür dilerim bu konudan. Hesabım biraz zengin gibi görünebilir fakat zengin değilim. Ee, hesap mükemmel. Anukra gitti. Herkese geçmiş olsun. Anukra'yı alamadık. Yok, ben aldım da yani sizin adınıza konuştum. Tabi alanlar da vardır. Hesap ee, şöyle bir şey mesela. Buz diyarı falan var. Hatta ben niye buradan gösteriyorsam. Ee, şeye girelim. Laboratuvara girelim. on tane yükseltebilir silahım varmış. Bu var. Bu var. Ruh bıçağını P bak, buna çok sevindim. Bombası falan da var. Bunu yükselteceğim. Ee, yükseltmeden önce ne yapacağım diye sorarsanız, buz diyarını ölüm duyurusu yapacağım. Çünkü iki parça kaldı. Bunu istesem ölüm duyurusu yapabiliyorum. Ee, bakalım. Şurada bir S K S'miz var. Karla kaplı buzda S K S. Bunu aldım ama hiç yükseltemedim. M on altımız varmış. Groza göstermiştim. M yedimiz var. Küçük midilli. Buz diyarı var üst seviye. Ölüm duyurusu olacak. İki materyal kaldı dediğim gibi. Ee, başka şeyleri gösterdim. Bir tane A M R'miz var. Şeyden geldi, bonus pass. Bir tane S K S. Bu kadar. Silahlar böyle. Tahmin ettiğim kadarıyla kırk dört tane şeyimiz var. Destansımız. Evet öyle. kırk, kırk iki galiba. Tam bilmiyorum inanın ki. Şöyle bayağı bir popülerliğimiz var, biriktiriyorum. Ee, setlerimiz iyi sayılır. Geneli Royal Pass ama olsun. Başka neyimiz var?
Şunlar var burada. üç tane. Burada kafalıklar falan var. Firavun çantamız var. Başka efendime söyleyeyim. Uaz'ımız var şöyle. Bonus best Uaz bu. Toros'umuz var. Bu güzel mesela. Motosiklette de desenler varmış da. Bir bu var, bir bu var falan. Buggy'ye bakalım. Buggy böyle. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şöyle bir şey varmış. Tank zaten oyundan kaldırıldı diye biliyorum. Bayağı bir süredir oyun oynamıyorum hemen hemen. Bu haftalar yeni başladım P U B G'ye. Ee, silah desenlerimiz iyi. Tamam, şimdi hesap böyle. Hesabı tanıtmış bulunmaktayım gibi düşünüyorum. Bakalım. Buradan şurası üç olunca S on ikiyi alacağım. Hoşuma gitti. Ölüm dürüsü falan da güzel. Zaten S on ikide tek yükseltilmiş silah diye biliyorum S on ikinin. Galiba. Falan filan. Cart curt işte. yetmiş bir seviyeyiz. İsim bu. Kim lan? Ee, öyle işte şu an. Bir atalım Erencil. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ha bir de petimiz var. Bir ayı var. Bir de işte şey var. Şu kedi var ya. Oğlum petler neredeydi lan? Neyse işte bir ayı var. Bir de kedi var. Onun dışında Anukra'yı açarken arkadaşlar günün ilkini açtım. İlk önce üç yüzden tabii şey almıştım. Anukra'yı almıştım. Öyle işte Anukra'nın yetmesinde son bir gün kaldı. Anukra'yı açtım arkadaşlar. Anukra çıktı. Ve bin parçaya dönüştü. Ben de tabii çıldırıyorum, etrafa falan zıplıyorum. İşte bayağı bir sevinmiştim. O saniye Firavun'u mu alsaydım yoksa U M P'yi mi alsaydım diye bayağı bir düşündüm. En sonunda da U M P'yi aldım. Ondan sonra U M P'nin parçacıklarını falan aldım işte. Dikey tutamağıdır, cartıdır, curtudur. Öf, öyle bir de Anukra'yı iki seviye yaptım. Aynen, Anukra'yı iki seviye yaptım. Öyle.
Yani güzel yaptım diye düşünüyorum. Firavun'u almadım diye biraz hırslıyorum. Ama böyle de mutluyum. Yani daha yapacak bir şey yok. Olanlar yani olmuşlar ölmüşe çare yok. Şimdi bir cam açacağım. Biraz fazla ses gelirse özür dilerim. Takipten bir çıkalım. Ben kasmıyorum bu arada, öylesine oynuyorum. Ama eksi yememeye de çalışıyorum. Evet, bakalım maçımız nasıl geçecek. Telefon bayağı bir ısındı ve şarj oldu. Büyük ihtimalle çok kötü olacak ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı uğurlu olsun. Ha, bir de planör var, bir de paraşüt falan çıktı. Bir de kadın Firavun'un şeyi çıktı, planörü. Emojiler çıktı. Anakran'ın ikisi çıktı. Kadın Firavun'un bir tanesi, erkek Firavun'un bir tanesi çıktı. Emoji olarak. Adamlar bayağı önceden indi. Normalde cihazlarım daha iyi. Mesela Poco X dörtte hiç böyle kasmıyor da. Bak şu an bak mesela bıraktım. Kendi kendine gidiyor. Adamlar silah buldu. Maç yapıyorlar ya. Bir pusmayı deneyeceğim şurada, beni fark etmezlerse. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi be. Abi çok donuyor ya. Oğlum şansa valla headshot attık bildiğin adama. Ve ekranın biraz sakinleşmesi lazım. O yüzden bekliyorum. Bir can basayım. Şunları da basarsam mükemmel. O sırada şarj aletini bulayım. Adam gitti galiba zaten ya.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Telefon kasıyor, kusura bakmayın. Ama bunu da geliştireceğiz. Bir iki aya bu telefonla gelişecek. Redmi on üç alacağım. İnşallah. Hayırlısı. Baksana abi, tuşa basıyorum elli saat sonra çalışıyor. Daha yapacak bir şey yok. Bir dakika. Şöyle yaparsam belki biraz daha iyi olur. Mobizen kullanıyorum. Biraz düşük bir yapı. Neden kullanıyorum biliyor musunuz? Telefonun ekran görüntüsü alma yeri yok. Çıldıracaktım. Vallahi. Poco X dörtte ne oldu diye sorarsanız ablam cepledi. Şaka gibi ya. Şu... Abi ben... Oğlum adamlar nerede lan? Adam sandım bizimkiymiş. Oğlum ben bizimki sandım bunu. As. Lan vursana. Ay. Oğlum ben yine telefon kasıyor diye böyleyim. Like atmayı unutmayın. Like atarsınız cihazım da gelişebilir. Para sağlıyor YouTube. O yüzden dedim. Ama şu an bana sağlamıyor. Ee, bayağı kasıyor ya. Hayran ben sana hayran. Bir dakika dur, şunu şunu çek. Abi hayır. Lan dur, Mobizen, Mobizen. Heh. Mobizen tuşu aşağıya gitmiş. Kapatamıyorum da çantaya basıyor.
Şu an bana sorsalar Anukran olsun falan böyle olsun. Ama cihazım bu olsun diye. Direkt Anukram olmasın, cihazım güzel olsun derim. Oğlum bir dur dur. Vallahi. Ya ben çok kanserim ya da telefon çok kötü. Arkadaşlar lütfen yani bu saniyeye kadar izlemeyi bırakmayan arkadaşlarım. Cansınız. Vallahi. Bu videoyu ben kaç Haziran'da? iki Haziran Pazartesi günü çekiyorum. Siz yani üç Haziran Salı günü yayınlayacağım. Siz de bir dört Haziran Çarşamba günü kesin olarak görürsünüz diye düşünüyorum. Falan filan maran miran. Aa, not alamadım. A V M. Aynen. Reisin yüzünde vatan gülüşü.
All passengers should be on board immediately.
Şunu bir basalım. Telefon sanki hafiften bir kasması geçti. Adam yok diye. Bu nasıl bir tren abi? Tren üç şey olmuyor mu ya? Korkuyorum vallahi korkuyorum adam var diye.
Ananı. Oğlum harbi adam varmış lan. Bu nasıl bu kadar erken buraya geldi ya? Oğlum sizde madem dev olma şeyi vardı. Ben geçerim kral. Geçerim ya. Ananı. İnşallah çarpılmaz. Abi bu kadar elit pusucu yok ya. Ben buradaki burada bir tane ev var sanıyorum kapısız. Cidden. Neyse elit pusucularla rotamıza devam. Ben kaşındım aslında. Telefon zaten kasıyor. Niye gidiyorsun ki? Telefonu biraz soğutalım. Soğutum özelliği klavye. Yok klavye değil, kılıf.
Nereye gitsem? Kılıf soğumuştur. Kılıfa takayım biraz. Şarta da taktım. Double King. Atlarken pencereyi açacağım. Soğusun. Pencereyi açtım. Ortam biraz daha soğuyor. Bir not yapalım ya. Oğlum neyse. Bot liginde oynuyorum. Şu anki telefonum sayesinde şu an ben bile botum. Bunu demenin insana ne kadar koyduğunu fark edemezsiniz. A K'yi al. En bomba sensin kral. <clears throat> Bence ben Clash of Clans videoları çekmeye devam edeyim yani. En azından telefon kasayım. Bir dakika beklesene kral. Bir dakika lan. üç x falan şu an gözüküyor değil mi? Oha. Neredesin? Ben bunlar şu an gözükmüyor diye biliyordum. Ya ama yeter ya. Filmi çalmasana oraya.
Adam geldi buraya. Bir simiklere işaretim en azından gelsinler. Bu eleman geliyor. üç numara geliyor. Abi. üç numara da gelmiyormuş, çıldıracağım. Geliyor mu gelmiyor mu? Abim seni biliyor topun askar. Çıktı ateşini. Tabi tabi. Sen S O G bombası bilir misin kardeşim? Sanki biri daha vardı gibi. Neyse. Oğlum. Hayır. O. Oğlum ben frene basmadım ki. Bu oyunun hatası bu arada. Telefonluk bir şey yok burada. Bu da yakıt hatası. Oha. Ben de alsana giderken.
Ya bu salak mı ya? Mersinli. Ben de Mersinliyim ama Mersinli değilim. Elazığ. Kurt değilim, kurt değilim. Kürt değilim. Elazığlıyım ama Kürt değilim. Kürt dediğiniz genellikle Diyarbakırlılardan olur. Durdu mu lan bu? Aa, bu o, o, e. Gene adam var mı? Ah, benim hatamdı ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kaç artı aldık? otuz iki artı aldık. dört bin üç yüz kırk bir puan. Güzel bir video oldu. Yani güzel bir video oldu.